Burada x birin karesi eksi dört x iki ifadesine a diyelim. Bu denklemde kökler toplamı x bir artı x iki olur. Bu da eksi b bölü a'dan eksi dört olur. Şimdi burada verilen ifade hem x bir hem de x iki türünden. Biz bunu ya x bir ya da x iki türünden, yani tek çeşit olarak yazmak için burada iki denklemi taraf tarafa ikinciyi dört ile çarparak toplayacağız. Bu durumda x ikiler sadeleşir. x birin karesi artı dört x bir eşittir a eksi on altı elde ederiz. Şimdi burada x birin karesi artı dört x bir ifadesini denklemden elde edebiliriz. Bu denklemde x gördüğümüz yere x bir yazarsak x birin karesi artı dört x bir artı bir eşittir sıfır elde ederiz. Buradan x birin karesi artı dört x biri yalnız bırakırsak eşittir eksi bir olur. Demek ki bulduğumuz x birin karesi artı dört x bir eksi bire eşitmiş. Eşittir a eksi on altı idi. Buradan da a'yı yalnız bırakırsak a eşittir on beş elde etmiş oluruz.